Merhaba, ben Çağlayan. Boğaziçi Game Jam için 48 saatte tamamını tek başıma geliştirdiğim oyun iyi olmak istediğine emin misiniz size kısaca anlatmak istiyorum. Belirlenen iyi olan kaybetsin temasını duyduğumda yapacağım oyuna bir çeşit negatif geri besleme koymanın mantıklı olacağını düşündüm. Sen iyi bir şeyler yaptıkça ve ilerledikçe oyunu kaybetme ihtimalin artacak. İyi olmak istediğine emin misin amacı gelen tüm engel ve zorluklara rağmen hayatta kalıp ekranın solundaki barı 10 kez doldurarak iyi olduğunu kanıtlamak. İlerledikçe düşmanların sayısı ve hızları artacak. Oyunun müziği de dinamik olarak değişip çeşitlenecek. Her biri seni değişik şekilde öldürmeye çalışan çeşitli düşmanlar eklenecek ve işin gittikçe zorlaşacak. Ayrıca kaybetmek kelimesini sadece oyunu kaybetmek olarak düşünme. Elindekileri kaybetmek de can sıkıcı olabilir. Oyuna başladığında düşmanlardan kaçınmak ya da onları alaşağı etmek için kullanabileceğin çeşitli özellikler ve yetenekler mevcut. Ne var ki eğer iyiyseniz bunları da kaybedeceksiniz. Şimdi oyunu anlatmaya geçelim. WASD tuşlarıyla karakterimizi yönlendirip mouse'la imlecimizi hareket ettiriyoruz. Mouse'un sol tuşuyla imlece doğru bir lazer ateşleyerek düşmanları öldürüp iyilik barını doldurabilirsin. Ki uzaktan vurmak fazladan iyi olduğunu gösterir. Karavana sıkmaksa iyilik barında düşüşe sebep olur. Mouse'un sağ tuşuyla da bir bomba fırlatıp birçok düşmanı aynı anda öldürebilirsin. Ama bombanın iyilik barına etkisi olmadığını ve patlarken yakınında kalırsan senin de hasar yiyeceğini unutma. Zor durumda kaldığında kullanabileceğin iki tane de kaçış yeteneğin var. Sol shift tuşuna basılı tutarak kendini küçültebilir ve normalde geçemeyeceğin dar alanlardan geçebilirsin. Boşluk tuşuna basarak kullandığın kaçış manevranla da kendini imkansız görünen yerlerden bile kurtarabilirsin. Tabi bunların ikisi de iyilik barından yiyorlar. Aklında bulunsun. Geldik şahsi favorime. Ateş etmeden geçirdiğin her saniye hızlanarak iyilik barının dolmasını sağlayan bir barışsever bonusu. Eğer barışta yeterince iyiysen savaşmana gerek kalmayabilir. Ama bu oyun neyde iyi olduğuna bakmadan elindekileri sana kaybettirecek. Bu kısa tanıtımımı demin de değindiğim geri beslemelere dair örnekler verip bitiriyorum. Kalabalık düşmanları hızlıca temizleyeyim derken ıskalayıp iyilik barını hızlıca temizleyebilirsin. İyi olduğunu göstermek için düşmanları uzaktan vurmaya çalışırken birdenbire arkandan çıkıveren bir düşman tarafından canını kaybedebilirsin. İyi ve barışsever biri olmaya çalışırken biriken düşman yığını arasında sıkışıp kalabilirsin. Sunum sürem böylece bitmiş oldu. Umarım beğenir ve oynarken eğlenirsiniz. Hoşça kalın.